Merhaba, adım Fatıma. Bu videoda Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünü analiz ettim ve görüşlerimi sizlerle paylaştım. Diğer dizilerin analizlerini görmek için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. İzlemenin tadını çıkarın bu arada. Siran ve Farit'in beklenmedik karşılaşması, Diyar ve Sinan'la olan ilişkilerini de sürdürüyor. Ferit, Sinan'ın Siran'a zarar vermesinden korkuyor. Diyar kendisi ve Siran arasında seçim yapmayı bekliyor. Ferit, Diyar'a evlenme teklif etti ve Siran'ı bir daha görmeyeceğine söz verdi. Vay, Ferit evlenme teklif edecek Siran, Sinan'dan mı yoksa Ferit'ten mi hoşlandığını hala bilmiyor Siran. Farit'e sadece karı koca olmadığımızı, aynı zamanda arkadaş olduğumuzu da söylüyor Siran, Ferit'e evlenmemesini söyler. Vay be, bizi neler bekliyor. Umarım Siran tekrar Ferit'e döner, Abedin hayatının gerçeğini anlar. Kim bilir Kurhaneh'in yeğeni intikam almak ister. Önümüzde bir savaş var arkadaşlar. Sizce bu bölümde ne olacak? Abedin'in ne yapmak istediği belli değil. Bu konuyu gündeme getirdiği için Abedin'in eşiyle ilişkisinin zarar görmesinden korkuyorum.